Tamer Korkmaz, C I A'in Henry'si ile Ellen'ı nereden koşuyor? Polisiye filmlerde görmüşsünüzdür. Seri katil her bir cinayetin ardından cesedin üzerine aynı renkte bir eldiven bırakır. Yani bir nevi imzasını atar. Kaşar C I A mensubu Graham Fuller'ın yetiştirdiği Henry Barkey'in on yedi Temmuz'da iki bin on altı Büyükada'daki Splendid Otel'den ayrılırken resepsiyona üzerinde Pennsylvania yazısının yer aldığı çan şeklindeki bir masa zili bırakması mı? İşte buna benzer bir imza atma tarzıdır. Bu hinoğlu hin hareketi çeken herhangi biri değil, bir C I A ajanı. on beş Temmuz günü eşi Ellen Laipson'la birlikte adı geçen otele yerleşen, oradaki on yedi kişilik seri toplantıları yöneten Henry Barkey'den bahsediyoruz. Splendid Otel'de konuşlanmış, Amerikan NATO yapımı FETÖ cuntasının hain darbeyi başarmasını bekliyordu Henry. Olay yerinden. on beş Temmuz'dan tutuklanan Kızıl Soros Osman Kavala'yı kurtarma seferberliği devam ediyor. Bir yandan da Kavala'nın kankası Henry Barkey'e hararetle koltuk çıkanları görüyoruz. Henry'yi işin içinden sıyırmaya yeltenen ekran maydanozu kullanışlı aparatlar, bu gayretkeşlikleriyle aslında içerideki hangi derin karargahın hesabına çalıştıklarını göstermiş oluyorlar. İbretliktir. Bu gibi tiplerin Splendid Otel'in işletme müdürü S J'in ifadesinde anlattıklarıyla ilgilenmeyeceklerine kuşku yoktur. İşlerine gelmez de ondan. S J, on beş Temmuz gecesi saat yirmi üç sıralarında otele döndüğünde Henry ve eşi Ellen'la aralarında geçen konuşmalarını anlatıyor. Ellen Laipson kendisine yaşananlarla ilgili ne düşündüğünü sorduğunda, otelin işletme müdürü, bence bu tür olaylar Amerika ve C I A'nin bilgisi olmadan gerçekleşmez cevabını veriyor. Bunun üzerine Henry Barkey söze giriyor ve S J'ye bunlar komplo teorisidir diyor. Er Kavala'yı Kurtarmak filminin oyuncularından mister Akyol, iki bin on beşte paralel yapı, üst akıl, dış güçler gibi laflar komplo teorisidir demişti ya, sonradan aynı gazetede buluştuğu profesör yazar da Splendid Otel'de Barkey yönetimindeki toplantılara katılanlar arasındaydı. Otelin işletme müdürü ifadesinde, Henry Barkey'in giderken resepsiyon bankosuna bıraktığı çan şeklindeki masa zilinin üzerinde yer alan Pennsylvania yazısını fark ettiğinde, dolaba kaldırılmış olan çandan ilçe emniyetini haberdar ettiğini de anlatmış. C I A çifti. İstanbul doğumlu bir Musevi olan Barkey, D P T'de iken Hikmet Çetin'le birlikte çalışmıştı. Bir Amerikalıyla evlenip yeşil kart sahibi oldu ve kısa süre sonra boşandı. Rand danışmanı antrenörü Graham Fuller'la birlikte Türkiye'nin Kürt Sorunu adlı kitabı yazdı. bin dokuz yüz doksan üçte Ellen Laipson'la evlendi. Madeleine Albright, Birleşmiş Milletler'de Amerika temsilcisi iken onun asistanlığını yapan Laipson daha sonra C I A'ye katıldı. Washington'daki Abant.
on dokuz yirmi Nisan iki bin dört tarihinde Washington'daki Abant toplantısı İslam, Laiklik ve Demokrasi, Türk Deneyimi başlığıyla yapıldı. Türk Demokrasisi kısmındaki konuşmacılardan biri de Henri Barkey'di. Bir diğeri ise Cengiz Çandar. Oradaki yuvarlak masa toplantısına katılanlar arasında küresel baronların muhtemet elemanı Kemal Derviş, Nafiz Can Paker'in başkanlığındaki TESEV'in danışmanı Elizabeth Özdalga ve darbe totocu Zeyno Baran da vardı. bir Aralık iki bin altı tarihli Newsweek'teki yazısında Türkiye için darbe toto oynayan Zeyno Baran, Hudson Enstitüsü'nde çalıştığı dönemde Fethullah'a fahri danışmanlık yapmıştır. Zeyno Baran, Polonya asıllı Amerikalı diplomat Matt Bryza ile evlidir. mister Bryza, C I A ile bağlantılı Jamestown Vakfı'nın yöneticileri arasındadır. C I A elemanı FETÖ'cü kaçak Emre Uslanmazsa iki bin sekiz iki bin dokuzda Jamestown Vakfı'nda görev yaptı. Atlantik'in derin bağları. NATO'nun sivil örgütlenmesine dahil Atlantik Konseyi adlı kuruluşun üyelerinin ekseriyeti aynı zamanda Bilderberg, C F R ve de Trilateral Komisyon üyesidirler. Atlantik Konseyi'nin Türkiye'deki sivil örümcek bağlantıları arasında TESEV'de yer almıştır. Konseyin German Marshall Fund ve Amerikan ordusuna bağlı Stratejik Araştırma Enstitüsü ile birlikte yirmi altı Mart iki bin yedide düzenlediği Amerika-Türkiye-A B ilişkileri konulu toplantıya katılanlar arasında Matt Bryza, Stephen Larrabee ve Alan Laipson'ın da bulunduğunu not edelim. Rand'in iki bin yedideki bir raporu da ılımlı Müslüman ağlar oluşturmak başlığını taşıyordu. Rand Corporation'ın Avrupa masasının başındaki Stephen Larrabee tarafından Şubat iki bin onda yazılan Türkiye raporunda C H P Genel Başkanı Deniz Baykal, Batı karşıtlığıyla suçlanıyor ve C H P'nin üst yönetimi değişmelidir deniliyordu. Üç ay sonra Baykal, FETÖ'nün kaset operasyonuyla devrildi. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak.